Arkadaşlar iyi akşamlar. İftar vakitine çok az kaldı. Bugün kampımın birinci günü. Yani 21 günde değişimin ilk günü. Açıkçası acıktım. Uzun yıllar oruç tuttum ama kolay değil uzun süre açlık. Çok uzatmadan bugün öğünümü aktaracağım size. İki tane 80-80 gram ton balığım var. Bunun yanında 70 gram bir pirinç pilavım var. Yerdeyse yarım porsiyon salatam var. İşte bir bardak suyum. Çok da kendimi ağır yapmamak istiyorum. Yani çünkü saat 1'de bir antrenmanım var. Bu öğünden 3 saat sonra bir öğünüm daha var. Antrenmandan 45 dakika sonra neredeyse gece 3-3.30 gibi son bir antrenman sonrası öğünüm var. İşte öğünü kapattığım zaman. Bugün birazcık daha detaylı anlatıyorum çünkü gelecek videolardaki vakitleri tam hakim olun diye. Şimdi ben öğünümü yiyeceğim ezandan sonra. Gelecek videoda görüşmek üzere. Çok acıktım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar iyi akşamlar ya da iyi geceler. Bugünün ikinci öğününe geldim. Keyfim yerinde tabii, iftarı yaptım. Şimdi önümde 80 gramlık pirinç pilavı, yarım porsiyon bir salatam, 200 gram da bir tavuğum var. Önceki bomba bir öğün diyebiliriz. Bu öğünümü yiyeceğim. Birazcık uyku yapacağım tabii ki. Ondan sonra da antrenmanımı yapacağım. Ve antrenman sonra öğünümü yedikten sonra yarına bomba gibi kalkacağım. Antrenmanda görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan ben gece kalktım. Şimdi spor vakti. Bir 40 dakika spor yapacağım. Sonra sahur öğünümü, spor sonrası öğünümü yiyeceğim ve uyuyacağım. Sonra ikinci videoda görüşmek üzere.